Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Her zamanki gibi yine yeniden Sweet Bonanza'dayız. 10.359 liralık bir bakiyemiz var bu gece. Güzel bir oyun olması dileğiyle oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Umarım iyi bir kazançla buradan mutlu mesut bir şekilde ayrılırız. 2000 liralık bir satın almayla başlıyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce de etkinliğimizden bahsedeyim. Tarafbet'te slot oyunlarına geçerli 150 free spin mevcut arkadaşlar. Tarafbet 150 koduyla giriş yapmanız halinde ulaşabilirsiniz free spinlere. <clears throat> 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim emri verebiliyorsunuz. Yorumlara sabitleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oynamak isterseniz haberiniz olsun. 2000 lirayla başlıyoruz. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun diyelim. Her gelen çarpan olsun. Gönder gelsin bakalım bonanza. Üzümlerle başladık. Devamı gelir mi? Muzlar da geldi. 6 çarpanımız var. Devamı gelmedi. 13 katına 6 çarpan. Hadi bakalım. Muzlar güzel. Devamı yok. Üzümler. Muzlar. 2 çarpanımız var. Maviler gelir mi? Gelmedi. 4 çarpan. 13 katına. 26 çarpanı kaçırdık. Karpuzlar, maviler gelir mi? Muzlar, maviler, üzümler gelir mi abi? Gelmedi. Muzlar, 2 çarpanımız var. Üzümler gelmedi. Evet, kötü başladık. Muzlar, 5 çarpanımız var. Yine devamı gelmedi. 50 çarpan çok güzel. Üzümler geldi. Devamı gelmedi. 8 katına 50 çarpan. 400 lira. Evet. Kötü başladık. Nazar boncuğu olsun diyelim arkadaşlar. Şöyle bir el farm atıp tekrar 2000 lirayla şansımı denemeye devam edeceğim. Hadi bakalım, bu elden sonra toparlayıp kasayı artıya geçirmeye başlarız umarım. Üzümlerle başladık. Devamı gelmedi. Haydi bonanza, gönder gelsin. Gönder gelsin. Üzümler. Devamı yok. Evet, maviler, muzlar. 10 çarpanımız var. Devamı gelmedi. 35 katına 10 çarpan. Güzel. 350 lira. 5 spin geldi. Oradan bir şeyler toplarız belki. Ah be, yeşiller 7'de kaldı.
Güzel karpuzlar. Yine devamı yok. 16 çarpan gitti. Hadi bakalım 50 çarpan yapma bunu ya. Gözünü seveyim, boşa gitti 50 çarpan ya. Hadi son spin, burada bir şey olsun. Karpuzlar geldi, üzümler, maviler, gönder şunları be. Evet, burada da maalesef yine eksi yazdık. Şöyle bahsimizi biraz daha arttıracağım. 5000 liraya çıkartıyorum arkadaşlar. Riski biraz büyütüyorum. 5000 liralık bir satın almayla tekrar devam edeceğim. Buradan sonra umarım zararı telafi etmeye başlarız. Hadi bakalım toparlayalım artık. Üzümler, karpuzlar, 10 çarpanımız var. Muzlar da geldi. Maviler, erikler gelir mi? Gelmedi. 82 katına 10 çarpan güzel. 825 lira. Hadi böyle devam edelim. Muzlar 19 çarpanımız var. Devamı gelmedi. 12 katına 19 çarpan. 25 çarpan gitti boşa. 60 çarpan gitti ya. Şaka gibi 60 çarpan boşa gitti ya. Evet. Maalesef zarar üstüne zarar yazıyoruz. Çok kötü başladık. Şöyle farmlayarak birkaç el devam edeceğim arkadaşlar. Farmdan girmeye çalışacağım oyuna. Umarım bizi buradan oyuna atar. Hadi iki şeker daha gönder buraya Bonanza. Hadi gönderirsin sen o iki şekeri buraya. 3 oldu. Hadi dördüncüyü de at. İşte bu. İşte bu, farmdan girdik. Hadi bakalım 3400 liradan farmdan girdik. Buradan toparlayalım. Geri dönelim. 5 spin daha geldi. 25 çarpanı kaçırdık ama. Hadi abi at bir şeyler artık. At bir şeyler artık Bonanza. Hadi ama yapma bunu. Hadi bir şeyler gönder artık. Abi şaka gibi hiçbir şey patlamadı. Muzlar, erikler güzel. Üzümler, maviler. Hadi çarpan gönder Bonanza. Karpuzlar da geldi. Şuraya güzel bir çarpan. 400 katı oldu. Abi 420 katına çarpan atmadı. 5 spin daha geldi. Hadi bakalım. Karpuzlar, muzlar, üzümler. Hadi üzümler, maviler. Abi bari çarpan at be. 10 çarpan gitti yine. Üzümler, muzlar, karpuzlar yine yok. Üzümler, muzlar güzel. Karpuzlar, elmalar, ah be. Hadi bakalım kalpler gelir mi? Abi kalpler geldi. 10 çarpan bir 25 katı. 4 scatter'ladı, 5 spin geldi. 13.250 lira. Muhteşem. 14.870 lira oldu. Kasa. Karpuzlar. Muhteşem açıldık bir anda.
Muzlar. Üzümler. Maviler. 5'te spin geldi. Muhteşem spin akıyor. Şuraya bir de çarpan atsaydı ne güzel olurdu. Abi herhalde 35 spin falan oldu bu elde oyun. İnanılmaz spin geldi. 10 çarpan yine 90 katına. Şahane toparladık ya. Karpuzlar geldi. Morlar geldi. 10 çarpanımız var. 20 çarpanımız oldu. 365 katı. 365 katına 20 çarpan. 7300 lira. Muhteşem. Abi muhteşem oldu var ya. Karpuzlar, üzümler, muzlar, 12 çarpanımız var. 5 spin daha geldi. İnanılmaz. 1980 lira. Yani spin akıyor resmen. Spin show yapıyoruz. Ekstra spinlerle vurgunu yapacağız bugün. Karpuzlar, 7 çarpanımız var. 50 katına 7 çarpan. Çok güzel. 350 lira da buradan. Elmalar, şahane, muzlar, erikler, karpuzlar gelir mi? Üzümler, karpuzlar geldi. Yeşiller geldi. Hadi bir çarpan daha at bonanza şuraya. Erikler geldi tekrar. 575 katı. Ah be. 8 çarpanı kaçırdık. 15 çarpan gitti burada da. Üzümler. Muzlar gelmedi. 5 spin daha geldi. Muhteşem ya. Muhteşem. Spin show var. Hadi bakalım. Hadi bakalım Bonanza. Erikler, üzümler, karpuzlar gelir mi? Gelmedi. Muzlar. Gelir mi maviler, erikler? 825 katı. Hadi buraya bir çarpan at bonanza. Abi maviler de geldi. 1065 katı. 1165 katı. Hadi bir 3 çarpan. Hiç yoktan iyidir. 3570 lira. Güzel. Güzel abi. Son 2 spin. Hadi son 2 spin. Evet, 30.270 lira abi bu elde kazancımız. Totalde kasayı 33.752 liraya çıkardık. Yani yanlış saymadıysam 40'a yakın spin döndü. Ekstra spinlerle resmen oyunu çevirdik. Şöyle birkaç el daha spin atacağım. Bakayım farm atacağım. Bakayım beni tekrar oyuna atacak mı? Yani şahane şahane bir oyun oldu. Farmdan girdik. Muhteşem bir kazanç elde ettik. Yani farmdan girip bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Bonanza yaptı mı yapıyor abi şovunu.
Hadi bakalım buraya gelir mi 3 şeker daha? 2 oldu. 2 daha gelir mi? Abi yeşiller. 3 oldu. Hadi lan bir tane daha şeker atar mısın Bonanza? Yine ikinciye yapmadı onu be. 4'e tamamlamadı bu sefer. Hadi. Buraya gelir mi 3 tane daha şeker? Gönderirsin sen Bonanza o 3 şekeri buraya. Göndermedi be. Hadi bakalım. Hadi buraya gönder Bonanza şu şekerleri. Buraya da göndermedi. Son birkaç kez daha deneyeceğim. Evet. Daha fazla zorlamanın bir mantığı yok. Bonanza verdiği gibi almasını da biliyor. Zorlayınca hemen biraz eksiye doğru çevirdi ibreyi. Tadında bırakmanın zamanıdır. Şahane bir kazanç elde ettik. Farmdan girdik. 30.932 lira var şu an kasamızda. Bununla bırakmanın zamanıdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız, bildirimleri de açarsanız sevinirim. Ayrılmadan tekrar etkinliğimizden bahsedeyim arkadaşlar. Tarafbet'te slot oyunlarına geçerli 150 free spin mevcut arkadaşlar. Tarafbet 150 koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabiliyorsunuz. Tabi bunlar yeni üyelere özel. Yorumlara sabitleyeceğim linkten free spinlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim emri verebiliyorsunuz. Haberiniz olsun oynamak isterseniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize şimdiden bol şanslar, bol kazançlar.